Güveniyorum, gönlünüz olsun. Bir habersiniz, haberiniz olsun. Bir daha serseri dostum, sadece müzik istiyorum, bunu seviyorsun. İçmezsen öksürüyorsun. Her şeyi sen biliyorsun diye kendini güldürüyorsun. Bataklıkta batmayanlar, diller son kalanlar. Aslana kapşonu saklayanlar, acelesi yoksa koşturanlar. Birazcık rattan sarı kalka kalka. Kurulur rahatını ısıtır kafalar, benim aklıma gelirse seni şaka yani kafam güzelken. Baba alanıma girmeye çalışmak ister kafanı sonra karışmam. Beni tanımadan konuşma peşimde Türkiye, Bulgarya, Pakistan. Burası benim alanım. Sus lan keserim kafanı kafanı. Sus lan keserim kafanı kafanı. Selamünaleyküm, benim adım Halil. Keser seni abim abim. İşim rapçı rapçı, en sevdiğim oyun PUBG PUBG. Burada benim sözüm geçer. Son çok konuşma keserim kafanı kafanı. Keserim kafanı kafanı. Sesinin farkında yok. Gökyüzü her yerde, adalet nerede? Şimşek çakıyor son gücüyle. Adalet nerede nerede? Adalet nerede? Keserim kafanı kafanı. Adalet nerede?